Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Hoş geldin Ramazan. Bereketinle, rahmetinle, mağfiretinle geldin, hidayetinle. Bizi durulamak için, temizlemek için, istiğfarlarımızı duyurmak için hoş geldin Ramazan. Biz Ramazan'ı görmekten dolayı son derece mutluyuz. Mevlam bu son deprem hadisesinde aramızdan gidenleri, bir manada şehit olanları rahmetiyle kucaklasın inşallah. Sevgili Efendimiz'e onları komşu eylesin. Ailelerine sabrı cemil, ümmetimiz, halkımızın tümünün başı sağ olsun. Mevlam ülkemize dirlik ve düzen ifade buyursun. Efendim Ramazan ayında her iftar ve her sahurda burada olacağız. Bugünkü iftarımız Ramazan'ın ilk orucunun iftarı olmuş olacak. Mevlam oruçlarımızı kabul eylesin, niyetlerimizi halisane eylesin, yönelişimizi doğru eylesin. Ramazan ayı boyunca zincirlenmiş olan şeytanların ihvasından, kandırmasından uzak bir e, güzel Ramazan geçirmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Bu ay içerisinde bol bol estağfurullah demek zorundayız. <clears throat> Allah'ım bağışla. Bütün günahlarımızdan dolayı estağfurullah. Allah'ım bağışla. Bütün hatalarımızdan dolayı Allah'ım günahlarımızı bağışla, istiğfar ediyoruz. Maddi hatalarımız var, manevi günahlarımız var. Savrulmalarımız var, tükenmişliğimiz vardır. Ama yol ve yön ve kurtuluş ancak ve ancak Allah'a yönmek, dönmektedir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub diyor Kur'an-ı zira. Dikkat edin, Allah'ı anmakla, Allah'ı hatırlamakla ancak insanlar hidayete erer ve e, esenlik içinde olurlar. Hatalarıma, günahlarıma estağfirullah. Senden gafil sabahlarıma, geçirdiğim sabahlarıma Allah'ım estağfirullah. Tut, tutamadığım sözlerimden dolayı estağfirullah. Bağışla beni ya Rabbi. Unuttuklarım, unuttuklarımdan dolayı ve ihmalkarlıklarımdan dolayı estağfirullah ya Rabbi. Bilmeyerek yaptığım bütün günahlardan, hatalardan, kusurlardan, savruluşlardan, başkasının hakkına, hukukuna girişimizden dolayı estağfirullah. Kırıp döktüklerimden dolayı estağfirullah. Kırıp döktüğüm insanlardan dolayı, kıldı, kırdığım her kalpten, her yürekten, yürekten dolayı, kırılmış her yürekten dolayı estağfirullah. Tutamadığım bütün sözlerimden dolayı estağfirullah. Nefsime zulmettiğim bütün zulümlerden dolayı estağfirullah. Düzeni bozduk. Kainattaki, evrendeki düzeni bozduk. Göğü bozduk, yeri bozduk. Sonra da iflaslar gelince, birbiri ardınca, manevi iflaslar gelince ne oluyor dedik. Birbirimizi kırdık, birbirimizi dinlemedik. Kem söz söyledik, dilimiz acıydı, sözlerimiz kırıcıydı. Orta yolu bulamadık, birbirimizi, birbirimizi saramadık. Bundan dolayı da manevi savrulmalar yaşayınca ne oluyor dedik. Aynaya bak, ne olduğunu göreceksin. Her birimizin aynayla gerçekle yüzleşmesi gerekiyor.
Allah'ım riayet edemediğim senin emirlerinden dolayı estağfirullah. Beni bağışla, bana merhamet eyle ya Rabbi. Bakıp da göremediğim manevi körlüklerimden dolayı estağfirullah ya, ya Rabbi. Koruyamadıklarımdan, güzelliği koruyamadığım için, sevgiyi, barışı, özgürlüğü koruyamadığım için estağfirullah. Bir defa değil, yüz bin kez estağfirullah. Susmalarıma, yanlış yerde susmalarıma, yanlış konuşmalarımdan dolayı, bu şekilde yara almamdan dolayı estağfirullah. Tedbirsiz olan bütün hareketlerimden dolayı estağfirullah. Estağfirullah bir Müslümanın kalbinde ve dilinde bir pelesenk olmalıdır ama ders alacaksa şayet. Yok söyleyecek yine ders alamayacaksa o estağfirullah'ından bir kıymeti kalmayacak. Hatama ve her günahımdan dolayı estağfirullah. Hakkını veremediğim bütün şeylerden dolayı estağfirullah. Ahlarıma ve isyanlarıma bir değil bin kez estağfirullah. İlahi ya Rabbi, bütün bu istiğfarlarımı kabul eyle ya Rabbi. üç yüz altmış beş gün yaptığım her bir hataya estağfirullah. Eşimi kırmışsam estağfirullah. Evlatlarım arasında adil davranmamışsam estağfirullah. Hak etmediğim şeyi almışsam estağfirullah. Kul hakkı yemişsem estağfirullah. Emanete ihanet etmişsem estağfirullah. Daha ne diyeceksiniz? Her bir günahımızdan bizim yüzümüzü ağartan değil, yüzümüzü kızartan her bir günahtan dolayı bağışla bizi ya Rabbi. Ya Rabbi sana dönüyorum. Bütün günahlarımdan tövbe ediyorum. Keşke hiç günah işlemeyeydim. Ama bundan sonra azmettim, karar verdim ve açıkça ifade ediyorum. Bundan sonra günah işlememeye elimden geldiği kadar, kadarca dikkat edeceğim. Seni seviyorum ya Rabbi. Seni seviyoruz ya Rabbi. Seni seviyoruz ya Rabbi ve sana kulluğumuzu ilan ediyoruz. Başkasına kul de olmadık, hiç olmayacağız ama sana kulluğumuz şerefin en yücesidir. Efendim, sadece bir dakikalık reklamımız var. Ondan sonra hep beraber amin diyeceğiz inşallah. Sevgili dostlar, yayından beraberiz. Hazreti İsa'nın bir sözüyle başlamak istiyorum duamıza. Hazreti İsa, göğün büyük peygamberlerinden Hazreti İsa şöyle dedi: Allah'la bol bol konuşun, insanlarla az konuşun. Allah'la daha çok konuşun, insanlarla konuşmalarınızı biraz azaltın demişti. Dediler ki, Allah'la nasıl konuşacağız ey İsa? Ey göğün emini olan peygamberlerden İsa, Allah'la nasıl konuşacağız deyince dedi ki fısıldaşır gibi ona yakar, yakarın. Yakararak, dua ederek onunla baş başa kalmayı kendiniz için bir fırsat bilin ve Allah'la baş başa kalın demişti. Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi bugün tutmuş olduğumuz orucumuzu kabul eyle. Ya Rabbi niyetimizi halisane eyle. Günahlarımız var, kusurlarımız var, affeyle ya Rabbi. Kul hakkına girmişsek nedamet duyuyoruz, pişmanlık duyuyoruz, affeyle ya Rabbi. Kul haklarına girmek, yanlışlık yapmak, hırsızlık, arsızlık yapmak, mutlak manada tuttuğunuz orucun, tuttuğumuz orucun, kıldığımız namazın faziletini götürür. Bunlarla bizleri muhatap etme ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin verdiğin rızkınla iftarımı açıyorum. Savrulduk ya Rabbi, toparla bizi. Yanlışa düştük, toparla bizi ya Rabbi. Huysuzluk yaptık, toparla bizi ya Rabbi. Kul hakkına girdik, toparla ya Rabbi. Şer, şer, şerre düştük, yanlış yaptık, toparla bizi ya Rabbi. Günahlarımız var, toparla bizi ya Rabbi. Kardeş eyle bizleri ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha diyorum. Ezana bağlanıyoruz. Ezandan sonra buradayız. Grubumuz var, sohbetimiz var. Beraber konuşacağız inşallah.